Dolaşırken silahını attı ve eline köşede pusmuş hain bir Aku'nun adamını öldü. Lanet olası aşağılık Aku'nun adamları.
Cem kaç oldu?
Uzun zaman önce uzak bir ülkede ben Aku, karanlığın şekil değiştiren efendisi, serbest bırakılmış korkunç bir şeytandım.
Altı altı beş. Yani bak yettiğin gördün mü?
Ama sihirli bir kılıç kullanan ahmak bir samuray savaşçısı önüne, önüme çıkıp bana meydan okumaya çalıştı.
Geldim ama bam bam bakarız ona biz.
Son darbe vurulmadan önce
Son darbe vurulmadan önce zamanda bir kapı açtım ve onu kötü ruhumun hakim olduğu geleceğe yolladım.
zamanda bir kapı açtım ve onu kötü ruhumun hakim olduğu geleceğe yolladım. Ve şimdi o ahmak samuray geçmişe dönmenin yollarını ve geleceğin kendi olan Aku'yu mahvetmenin yollarını arıyor.
Şimdi buradaki
İnsanlar artık ölmeye başlıyordu. Aku buna dayanamadı. Artık isyan etti.
ilk dokuz.
Samur Samuray Jack silahının özelliğini denemeye çalışıyordu.
Sadece ilk dokuz. Ben çünkü ben çok
Baktı ve eline bir özel bıçağını aldı. Babasından kalan bu güçlü bıçağı acaba kullanabilecek miydi?
gömelim. Diyor.
Öbür dünyadaki insanlara hiç güvenmiyordu Samuray Jack.
Ya gel
İnsanlar onlara emir verip yönetmeye çalışıyordu.
bakalım. Göm oldu. Abi abi dur
Samuray Jack babasından kalan o özel kılıcı çekti ve onun gücünü elde etmeye çalıştı.
tam gömdüm. Ya geliyorum ya.
Babasının ruhu ve bütün akrabalarının ölenlerinin adına
Abi. Selamun aleyküm. Ananı satayım bu adam var.
Samuray Jack saldırıya geçti. Samuray Jack inandı.
Lan.
Çift zıplama tüm özel gücünü kullanarak Samuray Jack gidiyordu.
Oy.
Herkesi öldüren ve arkadaşı olan "Aaah!" diye saldırdı.
Adamda pompalı var, koruma.
Samuray Jack saldırdı ve bıçağını kullanmaya başladı.
Adam
Samuray Jack kullanamıyordu. Şu an kesiyor adamı. Samuray Jack doğramaya başladı ve Samuray Jack o adamın deşti.
ne yapıyor? Bir, herkes arka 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 dört.
Samuray Jack henüz çok heyecanlıydı. Silahını daha yeni yeni kullanmaya başlayıp insanları öldürmeyi yeni yeni çözüyordu. Samuray Jack ilk günden geçti ve silah odasından bir adet pompalı alıp silah kullanmayı öğrenmiş miydi Samuray Jack? Samuray Jack silah kullanmayı öğrendi ve babasının ona verdiği özel güçlerle silah kullanmayı gayet iyi öğrenmişti. Silah kurslarına gitmeden genetik olarak çok iyi silah kullanan Samuray Jack bu özelliği babasından aldığını ve babasının da pompalı kullandığını söylüyordu. Ama buna hiç kimse inanmıyordu. Samuray Jack silah dersleri almış gibi gerçekten çok güzel oynuyordu.
Ya bekle.
Samuray Jack uykuya dalmıştı. Birkaç gün yorgun ve halsiz düştü ve şu an uyuyordu.
Ne var mıydı?
Uyanma vakti geldiğini düşündü ve artık isyan atmaya ve o babasını ve annesini öldüren Aku'dan intikam almaya çalışacaktı.
Var mı? Herkes kapıya geçsin ben geç.
Ah, Jesus. Samuray Jack özel güçlerini kullanarak çift zıplayarak kaçmaya çalışıyordu. Çok acemice hareketler ediyordu. Çünkü Samuray Jack elindeki kılıcı daha yeni yeni kullanmaya başlamıştı ve yerdeki silahları alamıyordu. Samuray Jack babasının özelliğini kullanamıyordu. Çok üzülmüştü. Eline e, gelecekten gelen ve özel silahı kafaya tek atan babasından yadigar küçük bir A W P bulmuştu. Samuray Jack korumaya doğru sıkacaktı. Sıkamıyordu çünkü o A W P onu da çok heyecanlandırıyordu. Henüz, henüz, henüz vurma aşamasında değildi ama Samuray Jack onu vurdu. Bu yetenekleri herkesi korkutmaya başlamıştı. O kadar mükemmel silah kullanıyordu ki gerçekten doğaüstü güçleri olduğuna herkes inanmaya başlamıştı. Buna ben inanmamıştım. Çünkü Samuray Jack oyuna başladığında kelebekle başlıyordu. O yıllarda kelebek yoktu. Gelecekten geldiğine inanıyorlardı. Eline bir siyah kılıç bürünmüş hain biri olarak görüyorlardı onu. Jack henüz daha yeni silah kullanmaya başlamıştı ama hiç acımadılar. Dediler L R'e atacaksın. Samuray Jack korkmadan savaştı ve o yeni kullanmayı öğrendiği silahları komutçunun ve korumanın kafasında denemeye başladı. Samuray Jack çok heyecanlıydı. Eli ayağı birbirine giriyordu ve Samuray Jack onun kafasına aman ekranı tükürdüm. <laughs> Vurdum. Samuray Jack affetmiyordu. Samuray Jack'i farklı bir şey yapmışlardı. Samuray Jack aa, bu ne diyordu. Bir an eli ayağı titremeye başladı ve bir an kendi G T sandı. Ha ha ha. Samuray Jack köşeden bulduğu özel bir A W P'yi komutçu ve korumalarda denemek istiyordu. Samuray Jack henüz çok korkuyordu. Ve ve komutçunun kafasına vurmak istiyordu ama şu an sazan gibi ortada olduğunun farkındaydı ve geliyordu. Evet, komutçu geliyordu. Ne yapacağını şaşırdı Samuray Jack. Şu an eli ayağı titremek üzereydi. Sokaklarda çıktı ve akrabalarından intikam almaya çalışan adamın kafasına headshot'ı vurdu. Samuray Jack silah kullanmayı öğrendi. Kim öğrettiğini bilmiyordu ama genetiğinde vardı. Yeni bir kişiyi buldu. Orada dolaşırken silahını attı ve eline köşede pusmuş hain bir Aku'nun adamını öldü. Lanet olası aşağılık Aku'nun adamları.
Gel kaç oldu? Gel gel buraya gel. Bıçak atarım sana. Ya vuramadım, bıçak gitti ya. Vur vur, adam gitti oğlum işte, vur.
Samuray Jack silah kullanmayı öğrenmişti. Deliler gibi tarıyordu ama nereye gittiğini bilmiyordu mermilerin. Mal mal tarıyordu.
Lan vursana, vurma, vursana.
Samuray Jack tararken hala giremediler. Samuray Jack mükemmel oynamaya başlamıştı. Şu an komutçuyu öldürdü ve korumalar Samuray Jack'ten intikam almak istiyordu. Eğer Samuray Jack bunları öldüremezse sanırım ailesi ve kendisi de ölecekti. Samuray Jack korkmuş, korkmuş bir durumdaydı. Samuray Jack aralıksız taradı ve o korumanın kafasına vurdu. NatronAbi adında bir işsiz varmış. Samuray Jack'le tanışmış ve Samuray Jack'e tükürmeyi öğretmiş. Samuray Jack tükürmeyi öğrenirken pı, P, p. NatronAbi demiş ki nasıl tükürüyorsun?
Lan ya.
NatronAbi ona öğretmeye çalışmış. Şu şekilde demiş.
Ve ardından koruma sona kalan son ölen geldi.
Puh demiş. Samuray Jack öğrenmeye çalışmış. Pu, pu, pu.
Koruma
Olmuyor. Pu, pu demiş. Olmamış. Samuray Jack ağlamaya başlamış. Sonradan gaza gelip etrafa tükürük saçmaya başlamış. Puh, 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 puh derken Samuray Jack'in bir poposundan alev çıkmış ve Samuray Jack göklere doğru yükselip ölüme varmış. Samuray Jack artık tükürmeyi öğrenmişti. Samuray Jack o kadar isyan yiyeceği zaman gömüyor. Bunun Allah belası niye gömüyor? Samuray Jack artık tükürmeyi öğrenmişti. Sağa sola deliler gibi tükürük saçmaya başlayacaktı. Samuray Jack çok sinirliydi. Komutçuya deli oluyordu artık. Kafasına göre isyan yiyeceği zaman gömen komutçuların kafasını kesmek istiyordu. Bu komutçuyu öldürecekti. Şu an Samuray Jack yöntem arıyordu. Nasıl silah odasına giderim? Nasıl yaparım? Nasıl ederim derken Samuray Jack içeri girdi ve komutçunun kafasına vurdu. Samuray Jack tükürmeye başlamıştı. Pu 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 derken ikinci komutçuyu da öldürdü. Samuray Jack üçüncü korumayı arıyordu. Tükürükle onu da öldürmeyi öğrenecekti. Pu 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 derken Samuray Jack efsane bir silahıyla üçünün birden kafasına vurup balyozla hepsini öldürdü. Neden?
Vermiyorum, geber.
Çünkü Samuray Jack'in özel bıçağı ve kılıcı vardı.
Lan kapı aç.
Onun ailesinin ve özel Sovyetlerin verdiği güçler Samuray Jack'in babalarına ve atalarına güç veriyordu. Samuray Jack çok güçlenmişti. O kadar ki kimse ona karşı çıkamayıp tüm korumaları ve komutçuları katlediyordu. Samuray Jack anlamsızca herkesi öldürmeye başlamıştı. Anlamıyordu. Ailesi çok korkuyordu. Samuray Jack yeni bir yeni bir koruma arıyordu. Koruma sokakta geziyordu. Kimse korumaya dokunmazken Samuray Jack onu da okşadı. Onu da elledi ve hepsi öldü.
Korumaları geçin bakayım şuraya.
Ailesinin intikamını alan Samuray Jack çok mutluydu.
Geç şuraya, geç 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 geç. Ayrıca geç şuraya.
Ortaya silah atan adamı adam kendi bombasıyla öldü.
Bak öyle bir şey yapmıyorum bak.
Evet, gördünüz. İntihar etti adam. Samuray Jack'e ölmek yerine intihar eden asil kanlı insanlar ve bunun gibi ezik kanlı insanlar. Aa, bu da intihar etti. Vay canına. Hepsi asil. Mükemmel bir şey bu. Samuray Jack inanamıyordu. Ailesinin yanına acaba gidebilecek miydi?
Dedikten sonra yazan
Heyecanla merak ediyoruz. Samuray Jack bu bölümde ailesinin intikamını alacaktı. Ailesinin ruhunun verdiği tüm güçlerle Aku'nun komutçularına ölümüne saldıracaktı. Aku Hiç affetmiyordu. Ailesini diri diri yakarak öldürmüştü. Samuray Jack şu an şaşkındı. Ne yapacağını bilmezken bir anda içeri girip Aku'nun komutçusunun ölüsünü buldu. Şu an o karşıdaki komutçuya gidiyordu. Korumaya ya da bilmiyorum artık, her neyse. Tükürükle onu öldürmeye çalışırken boğazına tükmüğü kaçtı. Diğer koruma saklanıyordu. Samuray Jack'in kokusunu almaya çalışıyordu. Diğer korumanın nerede olduğunu öğrenmeye çalışan Samuray Jack hala bulamamıştı. O koruma korkusundan ortaya çıktı ve Samuray Jack ona bıçağıyla saldırmaya başladı. Yapamadım ya. Allah kahretsin ya. Efsane olabilirdim ya. Lanet olsun ya. Ya şansıma sıçayım, nasıl isyan yediniz? Evet arkadaşlar. Bu tarz videoları kanalımda istiyorsanız böyle kurgu yapabilirim. Bu tamamen eğlence amaçlıydı. Yani gelip eee, mal özürlü demeyin arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Film gibi, dizi gibi bir şey, yani çizgi film düşünün, o tarz bir şey. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bu tarz seriler istiyorsanız yorumlarda yazın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.